Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyorduk. Şimdi şöyle bir oyun yükledim yeni. Ondan oynayacağız. Bakalım rekorumuz kaç olacak? Ee, şöyle hemen oyuna girelim. Aa, bu oyunu biliyor, biliyor olabilirsiniz de bilmiyor da olabilirsiniz. Ee, ben biliyorum çünkü sitede arkadaşım da yüklü. Al al diyelim bak. Oo, karpuzlu, karpuzlu, karpuzlu aldım. Abi bakın şu. Ben şimdi değiştireyim. Karpuzlu alacağım arkadaşlar. Durun. Meyve, karpuz. Ah. Dur. Karpuz. Karpuzlu aldım arkadaşlar. Şimdi yeni al dediğimde geldi. O bakın başladı arkadaşlar. Bir de gittikçe hızlanıyor galiba. Tam bilmiyorum yeni yüklediğim için. Arkadaşımdan öğrendim demişim ama o da o kadar bahsetmediği için anlamadım. Hemen şurada uf aldım puanı. Şur şuradan şuradan şöyle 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 o bak abi. Ay oralara çarparsanız ölmüyorsun. Of. Ölmüyorsunuz. Aa, rekor on sekiz. Şey ölmüyorsunuz ama şey yani buzlar falan önünüzü kaplıyor. Yani o yüzden önünüzü göremiyorsunuz. Biraz zor orası. Ama ben az önce hiç dokunmadım. Hiç dokunmadığım için şey öyle oldu. Hiç dokundurmadığım için önümü rahatça gördüm. Evet arkadaşlar, video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ve yorumları bekliyorum. İstediğiniz kadar yorum atabilirsiniz. Bak bu testleri çok zor. Bu da zor zor ama ben geçtim. Hop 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 hop. Rekor on altı on altı, bakmak istemiyorum. Ya yirmi ah yirmi sekiz, ben on altı falan dedim ama önüme göremediğim için tam diyemedim. Siz gördünüz orada yirmi yedi olduğunu. yirmi yedi mi? Abi yirmi sekiz demedi mi orada? Reklam mı? Nasıl yer? Hani reklam mı? Şunu şey yap. Oh başladı abi. Bakın arkadaşlar. Şuradan geçeyim. Şöyle. Bir saniye. Arkadaşlar bakın, kanala abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, yorumları da atmayı unutmayın. Ada bir ant bir ant bir saniye arkadaşım arıyor. Çınar efendim.
No.
Ya Çınar ben e, video çekiyordum yalnız. YouTube çekecektim.
Ne?
YouTube çekecektim ben Çınar.
Video.
YouTube çekiyorum şu an.
Ve arkadaşlar e, ya Çınar gene ne? Çınar gene ne?
Ne diyorsun?
Ya video çekiyorum. YouTube çekiyorum. YouTube.
Ne oluyor Alp ya?
YouTube çekiyorum Çınar. YouTube çekiyorum. YouTube çekiyorum Çınar şu an. Ya Çınar gene ne? Ya Çınar ne yapıyorsun? YouTube çekiyorum YouTube.
Ne oldu? Ne oldu?
<laughs> Ya YouTube çekiyorum Çınar, arama beni. Hop. Yes. Ya arkadaşlar nedense geliyor beni arıyor Çınar. Lan kapat şunu, kapat. Allah aşkına beni arıyor ikide bir arkadaşlar. Tekrar aramasın çünkü YouTube çekiyorum. Arkadaşlar tekrar ararsa benim işim bitmiştir. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı mı? O rekor on altı. Oh on beşmiş. Arkadaşlar bakın. Şu eğer yüz yaparsam buraya bin sekiz yüz like gelsin istiyorum ben. Hatta üç bin, dört bin, sekiz bin like falan. Ee, hatta bin sekiz yüz like gelmesini istiyorum. Arkadaşlar. Yoksa sizi çok seviyorum. Hop! Lazer, lazer çok zor abi. Lazer çok zor. Abi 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 abi. Hop abi abi. Abi hızlanıyor. Abi çok hızlandı. Abi abi arkadaşlar. Çok hızlanıyor. Abi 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 abi. Abi çok hızlı. Abi çok hızlı. Abi çok hızlı. Abi çok hızlı. Abi abi. Abi çok hızlı. Of. Abi kırk beş yaptım. Bu ne abi? kırk beş tamam. Denemeyi atladı. Şuradan. Aha, denemeyi atlama dedim ben ki. Ya gene mi reklam? Ya ne reklamı bu? Çınar neden arıyor beni anlamıyorum. Arkadaşlar o devam ediyor, başladı. Hop. O köşesi çarptı biraz. Hop. Do hop.
Abi yirmi iki mi? yirmi üç olabilir. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi... Of, otuz üç yapmışım. Ben şimdi görmediğim için yani tam çok iyi söyleyemiyorum. Siz görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şuradan inşallah geçer. İnşallah çarpmaz. Bak şu puanları almak benim işim değil. Hop. Bakın zor biraz. Bakın çarpınca öyle oluyor. Gördüğünüz az önce. Oh, çarp çarp. Hadi abi. Of abi. Of hadi of ya şu puana yirmi beş ne abi? yirmi beş ne? Az önceki gibi kırk beş yapsam daha iyiydi bence. Az önce kırk beş mi yapmıştım hatırlamıyorum. Bence kırk beş yaptım arkadaşlar. Yorumlara söyleyin. kırk beş mi yaptım yapmadım mı diye. Dur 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 şu. Şu an bütün puanları aldı. Emme. Of. Abi on iki ne ya? Ya hep ben bir yüz yapsam daha iyi. yüz, yüz yapsam daha iyi. yüz. yüz daha iyi abi. Şey bu hiçbir şey değil ha. Ya yani hiçbir şey değil. yüz yani kırk beş tam, ona bir şey demem de. Ee, yani o kadar da şey değil kırk beş. Arkadaşlar siz biliyor musun? Benim benim çok iyi oynadığım sayılmaz. Çünkü yeni yükledim. Ya abi yirmi bir ne? Ya az önce üç bile yaptım değil mi? Az önce üç bile yaptım gördünüz. Gerçi az önce değil de. Ah çarptım, çarpma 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 çarpma. Abi çarpma. Abi benim için benim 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 için benim için. Aa bak çarparsan ölürsün. Huto. Oh. Oh. Hop. Hop. Oh. Ya yirmi dokuz. Aa, otuz otuz ya yirmi dokuzdur ya. Aynen yirmi dokuz. kırk beş. O rekorum kırk beş yazıyor orada. Orada rekorumun kaç olduğunu söylüyor. kırk beş. Hı. Of, arkadaşlar elimden kaydı telefon.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar benim bir kanalım daha var. Daha önce de söylemiştim. İlk defa lazerden takılıyorum. Ay yirmi dokuz gene. Abi yirmi dokuz bir şey mi? Rekorum kırk beş nasıl yani? Arkadaşlar bir kırk beş yerine yüz, iki yüz, dört yüz falan, beş yüz, bin. Onlar daha iyi yani. Abi Roblox oyna da diyebilirsiniz bana. Mesela Peggy modu ama belki Peggy modunu bulmayabilirim. Ya bir mod var Olaf. Abi bak bir mod var. Ba- bana yani aşırı zor. Ay yani o mod aşırı zor değil de bir bölüm var. Onu beş kez hatta kırk kez mi ne falan daha fazla. Özür dilerim arkadaşlar. Bir mi? Arkadaşlar bak onu denedim. Ne oldu biliyor musunuz? O modu iki saat geçemedim. Sonra en sonunda çıktım. Başka moda girdim. O modda da büyüyünce alacağım araba var. Yani Amerikan arabası. Hani Toretto diye biri vardı Hızlı Öfkeli'de. yedide. Bir, onun bir araba kullan. Onun bir arabası var. Ee, yedide kullanmıştı. İşte o yedi var ya. İşte o, o bir arabası var. İşte o tam ondan alacağım ben. Hatta size şöyle internetten göstereyim. Ee, şuradan nerede gireyim? Toretto'nun... Aa, ne oldu ya? Arkadaşlar ne oluyor? Annemin interneti bit galiba. Dur açalım. Dur açalım. Kablosuz mu? Bu ne? Arkadaşlar deneyeyim şimdi. Bir kez daha deneyeceğim. Daha olmuyor. Yazacağım mecbur. Anne bir tane YouTube çekiyorum. Tamam.
Toretto. Arabası. Evet arkadaşlar, oyuncak arabası. Şöyle bakalım. Toretto'nun oyuncak arabası. Ab, dur, çık çık. Arkadaşlar bakın, ben büyüyünce şu arabadan alabilirim. Bundan alacağım ben büyüyünce. Bu arabadan alacağım. Kırmızı değil bu arada, siyah. Bir de üstünde onun gördüğü gibi şey olacak. Eh, kapat. Şey, onun gör üstünde öyle bir şey olacak, yani motoru var. Bende de o olacak. Şimdi biraz YouTube seyredelim. Yeter kadar oynadık. Dur anne, YouTube çekiyorum, bekle. Tamam. Eh, arkadaşlar çaktırmayın. Eh, arkadaşlar şunu dün seyrettiniz. Bakın bunu seyretmişsinizdir. Ben de seyrettim. Şöyle. Ah, anne ya, şey bir şey olmaz. Tamam anne. Anne duyulur, bir şey olmaz. Arkadaşlar bu bir saniye dur, dur şunu şunu yapma, şunu yapma. Arkadaşlar şurada ben ben hızlı öfkeli yedi açacağım. Hızlı ve öfkeli. Hızlı ve öfkeli. Arkadaşlar olmuyor. Şuradaki videoları deneyeceğim. Sese Sese gel. Sese gel çocuk. Sese gel çocuk. Çocuk nerede?
Onu niye karıştırıyordun?
Sese gel. Sese gel açayım ya.
Söktün mü? Ben hiç hatırlamıyorum.
Sese gel.
Ama
Kendi
Şey çökmesini beklemek mi için şey oluyor? Ben direkt demleyip içiyorum. Yani böyle
Anne fişe takar mısın?
Oğlum hayır, telefonum ısındı. Kapatır mısın?
Tamam. Bir saniye.
Ya lütfen.
Dur anne. Tamam.
Çekiyor musun sen hala?
Tamam dur.
hala çekiyor.
Çekiyorum evet.
Oğlum o kadar uzun video olmaz.
Tamam dur. Bir saniye anne tamam.
Kapat.
Arkadaşlar annem uyardı. Şimdi birazdan kapatmak zorundayım. Aa baba baba şuna bakayım ben. Şuna bakacağım.
Sese doğru. Gelin çocuklar, ne oynuyoruz oğlum?
Abi millet YouTube'dan YouTube mu izleyecek?
Hot Wheels Race
Evet izlenir.
Niye YouTube'dan YouTube izlesin millet?
On. Yine lobiden ücretsiz bildiğiniz bir Lobby Single Player moduna girdik.
Arkadaşlar abimin şakasına bakın. YouTube'dan YouTube izlenir mi diyor.
Continue dedik. Ne olduğunu bilmiyorum ama
Abimin
Evet, YouTube'dan
Hot Wheels
şakasına bakın.
YouTube izlemez kimse.
çocukların çok çok sevdiği oyuncakları falan var.
Direkt kendisi açsın daha izliyor.
Biliyorsunuz bizde de vardı.
Niye YouTube'dan
Tamam sen gidiyorsun.
Arkadaşlar
Oha,
YouTube izliyor?
bakın.
arabalara bak, çok enteresan.
Şey abimin dediği komik ya la, şeye bakın.
Hot Wheels'ın yarışı. Ne yapıyorsun sen? Frene mi bastın? Gaz bu taraftaki.
Bakın.
Aa, öğreneceğiz tabii ki, dur. Sağdaki gaz, sol taraftaki fren herhalde.
Lut.
Ve bizim Hot Wheels arabamız şey, o takla attı o.
Ya sus sese gelin. Oh of patladı of.
Çok güzel gidiyor. Aa, düzelt onu.
Hadi, hadi abi sağlam yap abi.
Düzelt onu. Ay, biz de patlattık onladık orada.
Ya abi bak orada bir geri mi ne?
Hazır mısın?
Geriye basacaksın. Sonra da düz durarsan olmaz yani. <laughs> Sana söyleyeyim.
Ha,
A amortisörü de güzelmiş.
Coştur bizi. Dur dur havadayken. Dur sakin.
Nasıl diyor?
Aa, çekilin.
Hı?
Ben neler yapıyorum oğlum, bak bak.
Bak Egemen'e bak. Ya hayır takla atma.
Eee, hayır. Nine nine.
Orada atılmaz.
Takla atacak sandım. Dur, dinamiklerini öğrenmem lazım biraz.
Ya o atılmayacak yerde takla atıyor.
iki yüz yirmi metre gitmişim, gene iyiyim.
Atılır mı öyle lan? Atılır mı lan?
Upgrade yaptım, speedini arttırdım. Allah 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 Allah. Ama benim arabam yine de bir yavaş gidiyor. Dur bakayım.
Oğlum telefonum çok
Dur anne az kaldı az kaldı.
Hop, hadi be Hot Wheels.
Dur.
Güzel git.
Ya Alp valla kapa şunu ya.
Tamam. Ben de bir hızlandım.
Tamam.
Geçeceğim ya o arabayı.
Evet arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum.
Ara ara gaza basmak lazım tahminimce.
Şimdi YouTube'a hemen yükleyeceğim.
Hayır bu tarafa. Ha böyle düzeltebiliyorum.
Yarın e, video yüklenebilir.
Tamam, çok güzel gidiyorum. Haydi Hot Wheels arabası. Düzelt, düzelt.
Mutlaka izleyin. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Çok iyi. Öğrendim bu işi.
Bay bay.
Bayağı uzaklara